Oy şu tatlılığa bak ya. Bal bu bal bal.
He bal bal. Maşallah sesi de pek bir gürmüş. Geldiğimizden beri ınga ınga kulağımın zarını deldi. Adeta hayat enerjinizi emiyorum dercesine.
Yerini yadırgadı torunun. Ondan ağlıyor.
Ya vallahi ondan mı bilmiyorum ana ama geceden beri böyle.
Ondan tabii ya. Başka neyden olacak?
Tamam, tamam.
Cemile, güzel kızım. Uzatmayın artık. Ha? Dön evinize. Vallahi böyle olmuyor hiç. Dünden beri boğazımda yumruk gibi bir acı. Yutkunuyorum gitmiyor, ağlıyorum gitmiyor. Ne olur dön evinize.
Anam kurban olayım üzülme bu kadar ne olur. Bak benim elimde olsa biliyorum bir dakika durmam gelirim geri eve. Ama benim elimden de bir şey gelmiyor ki. Gördüm Veysel'i. Beni bile duyduğu yok.
Cemile, bunun böğrü falan batmış olmasın? Bir bebek yağıyla masaj falan mı yapsak?
He, doğru diyorsun Keriman. Dur ben bir yağ getireyim de geleyim.
Ben de yardım edeyim.
Şş, tamam. Selami, şu çocuğu bir tut da ben de bir yağ bakayım.
Ben tutamam Keriman. Niye veriyorsun bebeğe bana? Ben ne vereceğim bunu ya?
Ya yap bir şeyler işte, ağlatma bebeği.
Yok.
Al, al.
Ya, ya ne vereceğim? He? Ne vereceğim ben? Be bebek kardeş söylesene ne vereceğim ya? He? Ne vereyim? Türkü mü söyleyeyim? He? Söyle mi diyorum? Hiç anlamıyorum ki ben seni. He? Tamam söylüyorum tamam. Ağlama, ağlama söylüyorum tamam tamam. Uyan güzel aç gözünü, dine aşığım sözünü, vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan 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 uyan, uyan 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 uyan. Benim ay kızım sultanım.
Anam vallahi susmuş.
Aferin la Selami.
Selami. Evimin direği, gemimin küreği. Yoksa bebelere karşı kalbin yumuşadı mı?
Vallahi yumuşadı galiba Keriman. Ne bileyim böyle içim bir şefkatle doldu ya. Şu an var ya kendimi kocaman sevimli bir panda gibi hissediyorum. Ne de güzel kokuyormuş bu ya.
Şşş, türkü söyle, türkü söyle.
Uyan güzel aç gözünü, dine aşığın sözünü, vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan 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 uyan, benim ay kızım sultanım. Uy.